Evde bir kedi besliyorum. İsmi Pamuk. Pamuk kucağa geldi mi sevdirmeyi sever. Ama huysuzluğu da bir başka. Hele son zamanlarda bir garip oldu. Her sabah perdeleri tırmalıyor, koltukları parçalıyor. Gece uykumun tam ortasında mutfağa dalıp bağırıyor. Meğer Mart ayı gelmiş. Bir gün canıma tak etti. Dedim ki, bu kedi niye böyle delirdi? Bir hoca dostu aradım. Dedim, hocam bizim Pamuk evde iyice çığırından çıktı. Agresifleşti, orayı burayı dağıtıyor. Ne yapalım? Hoca bir iç çekti, başladı anlatmaya. Evladım, her canlı gibi kedinin de fıtratı var. Bir cinsiyeti var. Kediler de kendi karşı cinsini arar. Sokakta olsalar bulurlar. Mart kedileri gibi kırıştırırlar. Ama sen onu evde tek başına kapatırsan, içi içini yer, dengesizleşir. Onun da gönlü var, arzusu var. Dedim, e hocam, ne yapalım, salalım mı sokağa? Ya dışarı çıkmasına izin verirsin ya da kısırlaştırırsın dedi. Fakat bu sadece biyolojik değil, psikolojik bir rahatlıktır. Durdum. Kafamda deli sorular. E hocam, kedi tamam da köpek ne olacak? Köpeği de evde besleyenler var. Hoca biraz sustu, sonra dedi ki, köpek evin içinde beslenirse rahmet melekleri o eve girmez. Ama dışarıda, bahçede tutarsan sorun olmaz. Azrail zaten her yere girer. Onun meselesi değil bu. Ben şaşkın. Yani hocam, evde Pamuk tamam da boncuk olmasın mı? Güldü. Evladım, merhametli olmak başka. Evin içinde düzeni korumak başka. Kedi Peygamber Efendimizin evine bile girerdi. Onunla yemek yerdi. Ama her şeyi usulüne göre yapmak gerek. Sonuç? Pamuk için bir randevu alındı. Ne dışarı salabildim, ne kalbim kırmaya razı oldu. Onun için en doğrusunu düşündüm. Kısırlaştırma işi kolay değildi ama onun huzuru için gerekiyordu. Ve o günden sonra Pamuk biraz daha sakin, biraz daha sevgi dolu oldu. Belki hala geceleri miyavlıyor ama artık koltuğu değil, yastığı tırmalıyor. Ben de anladım ki her canlının bir fıtratı var. Onu tanımadan hüküm verilmez. Kediyle köpek de olsa hepsi birer imtihan. Evde melek mi kalır, kedi mi? İş sende bitiyor.